Devam ettik canlar. Kazanım on bir, birinci soru. Bakın yine bize bir şeklini vermiş. Ee, A, B, C. Şimdi bak burada şunu görmen gerekiyor. Hani e, kim bölüyor? Hangi doğru parçası? Yani doğru parçasının ismi ne? Dikkat edin. Aslında A B doğru parçamız var. Değil mi? Hani genelde doğru parçamızın köşe noktalarını biliyorduk ya. A B doğru parçası var elimizde. Bu doğru parçası C tarafından dıştan bölünmüş. Sanki yani şöyle olmuş gibi. Şimdi şöyle bir elimizde A B doğru parçası varmış. Ee, koordinatlarını yazalım. Ne olmuş orada? Şöyle bir dıştan bölünme yaşamış. Yani şurası da C noktasıymış. Tamam. Yani şekli de bu şekilde yorumluyoruz. Peki canlar, gelelim şu oranlamaya. A C'ye sen K diyecek olursan, yani şuraya K diyecek olursan C B, bakın dikkat edin. C B dediğimiz olay buranın tamamı. Buraya üç K diyoruz değil mi? Tamam bak, yani şu C B üç K diyeceksen K'sı buradaysa buraya iki K kalmış olacaktır. Tamamı üç K yapsın diye. Tamam, K'landırmaları da yaptık. Artık bildiğimiz normal işlemlere başlayabiliriz. Bakın üçten tamam yani x'lere gidiyorum. Önce x'leri bir karşılaştıralım. B'nin x'inden A'nın x'ine gidiyorum. <clears throat> Hocam önceki sorularda hep A'dan başlıyorduk, böyle gidiyorduk. Niye bu sefer böyle gittik? Yani şimdi sen A'dan başlayıp B'ye de gidebilirsin de C tersinde kalıyor. Yani hani sağ tarafa gidip oranlamayı buluyorsun, sonra sol taraftakini bulmaya çalışıyorsun. Bak biz önceki sorularda mesela ne yaptık? Sağ tarafa gittik, oranlamayı bulduk. Yine sağ tarafa giderek cevabı bulduk. Yani burada e, farklı yönlerle oranlama yapıp farklı yönlere gitmeyin. Orada artmalar, azalmalar karışabilir. Onun için ben de C'yi arıyorum ya. Dedim ki hani B'den A'ya gideyim, sonra da A'dan da C'ye gelebilirim. Aynı yön yani sola gittim, sola gittim gibi. Peki üçten eksi bire önce gittiğimiz yola bir bakalım. iki K'lık bir yol gidiyoruz. üçten eksi bire dört birimlik bir azalma var. Yani K'da iki azalma diyebiliriz. X bitti. Şimdi Y'ye gelelim. Bakın Y'leri de yani ordinatları da eksi üçten bire, yani iki K'lık bir yolda eksi üçten bire dört artış olduğunu görebiliyoruz. K'da da iki birimlik bir artış olduğunu söyleyeceğiz. Soru bence bitti. Bakın artık A'dan C'ye doğru gidiyorum. X'ini X'e götürüyorum. Ne kadarlık bir yol gidiyorum A'dan C'ye giderken? K kadar bir yol gidiyorum. K kadar bir yolun ne kadarlık azalmaya denk geldiğini bulmuştuk X için. Bakın eksi birin iki azaldığını söyleyeceğiz. Yani X buradan eksi üç olacak değil mi? Eksi bir iki azalırsa eksi üç olacak. Peki Y'lere bakalım. Yine K'lık bir yol gidiyoruz. Y'lerde de K'lık bir yolun neye denk geldiğini bulmuştuk. Bakın iki birim artacakmış. Yani bir dediğimiz e, nokta iki birim artarsa Y'miz de üç olmuş olacaktır. Yani bizim C noktamızın koordinatları eksi üçe üç, yani Edirne şıkkı olacaktır canlar. Lütfen şuna dikkat edin. Dedim ya, şimdi nereye doğru orantı yapıyorsan o yöne doğru devam etmeye özen göster. Mesela ben burada sağ tarafa doğru oran yapıp sonra sol tarafa doğru geçmeye çalıştığımda orada artmalarla azalmalarla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yönleriniz hep aynı olsun. Ben onun için B'den A'ya geldim. Sonra da A'dan C'ye gittim ki aynı yön olsun diye. Devam ettik. İkinci sorudayız. Ee, iki tane nokta var. A ve B noktalarıyla doğrusal olan bir oranlama var. Evet, bakın şuradaki sembol direkt tanıdık geldi. Şimdi içten ve dıştan bölme işledik ya. Bölen noktamız A B'nin elemanı değilmiş. Demek ki dıştan bölüyormuş. Hemen onu bir çizelim. Öncelikle şöyle A B'yi çizelim. A köşesi, B köşesi koordinatlarını da yazdık. Tamam. Şimdi C dışarıdan bölecek de sol tarafa doğru mu sağ tarafa doğru mu orana göre karar veriyorduk. Bakın C'nin A'ya uzaklığı iki K iken C'nin B'ye uzaklığı üç K'ymış. Demek ki A'ya daha yakın olduğu için A tarafından bölecek. Yani şöyle olacak. Şurada C noktamız var. Ee, C noktamızı bilmiyoruz. Zaten o soruluyor bize. Şöyle boşluğumuzu bırakalım. Şimdi C A uzunluğu iki K'ymış. Şuraya iki K yazdım. C B uzunluğu, yani bunun tamamı, bakın dikkat edin, buranın tamamı neymiş? üç K'ymış ya.
Ee, şuraya K kalıyor. Yani buradan buraya üç K olacakmış. Ee, buraya da K kalmış oldu. Ya çizimden dolayı birazcık orantısız gözüktü. Hani K'nın daha uzun olup iki K'nın daha küçük olduğunu ama o çizimden dolayı canlar. Ee, yazmamızda şu anda bunu çizmemizde bir sıkıntı yok. Tekrardan söylüyorum. A B uzunluğumuzu çizdik ya. Çizdikten sonra dışarıdan C bölen noktası var ama ne tarafa doğru dışarıdan? A tarafından mı? B tarafından mı? Bunu bulmamız lazım. C'nin A'ya uzaklığı iki K, C'nin B'ye uzaklığı üç K. O zaman da dedik ki C A'ya daha yakın olduğu için hani C'nin A'ya uzaklığı iki K, C'nin B'ye uzaklığı üç K. O zaman A tarafından bölmesi gerekecek. Hangi noktaya daha yakınsa onun tarafında böler. Peki gelelim hemen şimdi X'ler nasıl hareket ediyormuş bir bulalım. Yine B'den başlayalım değil mi? Yani eksi yediden üçe gittim. Gittiğimiz yol önemliydi. K'lık yolda gidiyorsunuz bakın. Eksi yediden üçe doğru bir artış var. Hatta on birimlik bir artış var. Tamam, K'yı bulduk zaten. Ee, Y'ye gelelim. Y nasıl hareket ediyor bir bakalım. sekizden eksi dörde, bu da K'lık bir yolda gidiyor. sekizden eksi dörde bakın on iki birimlik bir azalma olduğunu görüyorsunuz. Peki. Oranlamalarımızı bitirdik. Şimdi A'dan artık C'ye gidebiliriz. Bakın üç C'nin X'ine gidecek. iki K'lık bir yolda gidiyor. Dikkat edin. K'da on birim artıyorsa iki K'da yirmi birim artacak. Yani üç yirmi birim artarsa yirmi üç olacak. Aynı şekilde hemen eksi dörde bakalım, yani Y'lerine. Y'lerine ne oluyordu bakın. K'lık yolda on iki azalırken iki K'lık yolda yirmi dört azalacaktır. iki K'lık yol ya burası. Yani sen dördü gelip yirmi dört azaltırsan şurası da eksi yirmi sekiz yapacaktır. O zaman yirmi üçe eksi yirmi sekiz Ceyhan şıkkına denk gelmiş olacaktır. Tamam mıyız? Şuradaki e, duruma çok takılmayın canlar. Siz çizerken de takılmayın. Dediğim gibi hani sembolik çizim yaptığımız için buradaki K <clears throat> durumunun iki K durumundan büyük olması sizi yanıltmasın. Tamamen doğru bir e, durum çizdik. Sadece çizimden kaynaklanan bir durum var orada. Evet, kazanım on birin son sorusundayız. Aylin, Buket, Ceylin ve Damla aşağıda belirtilen şekilde sırasıyla üç V V, beş V V, iki V tekerleme gibi oldu. Hızlarıyla aynı anda harekete başlayacaklardır. Tamam. Aylin ve Buket aynı doğru üzerinde ve aynı yönde hareket ederek K noktasında yan yana geliyorlar. Aylin ve Buket.
Ee, ikisi de aynı yöne doğru gidiyormuş. Bu şekilde. Sonra K noktasına yan yana geliyorlarmış. Tamam. Ceylin ve Damla da aynı doğru üzerinde aynı yönde hareket ederek bunlar da kendi içlerinde aynı yönde gidiyorlar. K noktasına geliyorlar. Buna göre Damla'nın bulunduğu noktanın koordinatları çarpımı kaçtır demiş. Şimdi çok güzel bir soru. Tamam mı? Siz önceki sorularda şu aradaki mesafeleri aldığımız yolları değil mi? Mesela atıyorum burası üç K, burası iki K dediğimizde işte üç K'lık bir yol gidiyor diye çalışıyorduk. Ama hocam şimdi bize öyle bir oranlama vermemiş ki yani biz hani buraya kaç K diyeceğiz. Önceden kenar oranlarını veriyordu, yazıyorduk. Ama şimdi öyle bir durum yok. Aklınızda bulunsun. Hani yol eşittir hız çarpı zaman demektir ya. Ee, şimdi gittiğin yolla hızın doğru orantılıdır. Ne kadar hızlıysan o kadar çok yol alırsın. Burada yol vermemiş, bize hız vermiş, yol gibi düşünebilirsiniz. Tamam mıyız? Yani şimdi e, mesela Ceylin üç V pardon Aylin üç V hızıyla gidiyormuş. Aylin üç V hızıyla gidiyorsa bakın buranın tamamı ne olacaktır yani? üç V yol diyebilirsiniz. Tamam mıyız? Çünkü yol ile hız doğru orantılıdır. E ne kadar hızın fazlaysa o kadar da gittiğin yol fazladır. Yani hızın ben yola dönüştürülmüş halini yazdım. üç V dedim. Hatta üç K'da diyebilirsin. Peki Buket'e baktığımızda V kadar, yani şurası V kadar olacak ya bak, Buket'in K noktasına V kadar yol olacak. Yani K kadar yol de. Hatta burada iki K kalmış olur. Peki Ceylin beş V'ymiş. Bakın şuradan şuraya beş V yani beş K dedik. beş K'lık bir yol var. iki V hızlarıyla, e, Damla da iki V hızıylaymış. Yani şurası da iki K yani iki V ya. iki K yazdım. Hatta şuraya da üç K kalmış oldu. Tamamı beş K idi. Peki şekil sizi yanıltmasın. Ee, kendiniz düz doğrular çizip de, de yapabilirsiniz. Ama asla bu şekil sizi yanıltmasın, yanıltmasın canlar. Şimdi ben Damla'nın bulunduğu noktanın koordinatları çarpımını bulacağım da. Öncelikle şunu bir düşünüyorum. Hani ben K'nın koordinatlarını bulsam C'nin de koordinatlarını biliyorum. Sonra orantılı bölme yönteminden Damla'nın da koordinatlarını bulabilirim. K'yı nasıl bulacağız peki? Aylin ve Buket sayesinde bulacağız. Şimdi bakın. Şurayı şöyle düşünün. Şöyle hop, burada böyle bir yolumuz var. Şunları biraz üste yazalım.
Şurası iki K idi. Şurası da K kadardı. Şimdi bak yine aynı mantık. Tamam, şunu da sildik hatta. Ee, önce Aylin'le Buket'i bir inceleyelim. Yani x'lerini bir inceliyorum önce. Eksi dörtten sıfıra giderken iki K'lık bir yol gidiyor bakın. Gördüğünüz üzere. dört artış var. O zaman hocam K'da iki artış olur. X'leri bitirdik. Y'lere geldik hemen. Bakın dikkat edin. altıdan dörde gidiyoruz. Yani iki K'lık bir yolda gidiyoruz. altıdan da dörde iki azalma var. Yani K'da bir azalma olduğunu söyleyeceksin. X ve Y'nin nasıl hareket ettiğini öğrendik. K'nın koordinatlarını bulabiliriz. Şimdi bakın sıfırdan K'ya doğru gittim. Ne kadarlık bir yolda gidiyorum? K'lık bir yolda gidiyorum. Zaten K'lık yolu bulmuştuk X'ler için. X'lerde K'lık yol iki arttırıyormuş. Yani sıfır iki artarsa iki olacak. Aynı şekilde Y'leri götürüyorum. Ee, Y'lerde de nasıl bir durum varmış? K'lık yolda bir azalmaya uğruyormuş. K'lık yolda Y bir azalacak ve burası üç olmuş olacak. Evet, K noktasını bulduğumuza göre artık biz damlanın koordinatlarını bulabiliriz canlar. Tamam mı? Şimdi nerede çalışıyoruz biliyor musunuz? Şurada bak. Yani bu doğru parçasında çalışıyoruz. Evet, şimdi bakın neler olmuş. Sonuçta damlanın koordinatlarını bulacağız. O zaman ne yaptık? Dikkat edin. Şimdi ben hatta şunları temizleyeyim de bunlarla işimiz bitti artık. Şuraları da sileyim. Hani göz yormasın. Çok karmaşık gözükmesin. Şimdi bak. K'nın X'inden C'nin X'ine gidiyorum. Ne kadarlık bir yolda gidiyorum bakın. beş K'lık bir yolda gidiyorum. Gittiğimiz yol önemliydi, beş K. ikiden on yediye on beş artış var hocam. K'da o zaman üç birimlik bir artış olur. Peki Y'lerine bakalım hemen. Bak Y'lerine de bakacak olursanız üçten eksi yediye beş K'lık bir yolda değil mi? üçten eksi yediye on azalma var. on birimlik azalma. O zaman K'da iki birimlik azalma vardır diyeceğiz. Tamam. X'in ve Y'nin nasıl hareket ettiğini bulduk. Bir de yukarıya doğru yöneldik değil mi? Öyle bulduk. O zaman yine yukarıya doğru, hani yönler değişmesin diyorduk ya.
K'dan damlaya gideceğim şimdi. Yine böyle yukarıya yönü diye düşünün. Ee, yani yönlerimiz aynı olsun dedik ki bu artış azalışlar karışmasın birbirine. K'dan damlaya gidiyorum şimdi. Bakın ikiden damlaya giderken iki K'lık bir yol gidiyorum aslında. O zaman X'ler için K'da üç artış vardı. iki K'da altı artış olacak. Yani iki K'lık yolda altı arttıracak, sekiz olacak bakın. Y'ler için de iki K'lık bir yol gidiyoruz. iki K'lıkta ne yapar? K'da iki azaltıyorsa iki K'da dört azaltacaktır. O zaman yani iki K'lık yolda dört azalarak gidecek. üçten dördü çıkarttığımızda eksi bir olacak. Damlanın koordinatlarını bulduk. O zaman koordinatlar çarpımı soruluyordu. Buradan da cevap eksi sekiz gelmiş olacaktır.